Kardeşlerim, iyi akşamlar. Saatler 19.23'ü gösteriyor. Müthiş bir cuma akşamından size selamlar gönderiyorum. Nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsanız diye bir şey vardı. Reha Muhtar falan vardı. Ne oldu kardeşim? Eskiler bilir. Biz artık yaşlandık dostlar. Yeni nesil şeyleri falan bilmiyoruz. Reha Muhtar'ı falan bilir misiniz? Ne alaka? Konumuzla ne alakası var diyeceksiniz. Bilmiyorum, öyle aklıma geldi. Öyle bir selam gönderirken öyle bir selam göndereyim dedim. Nerelerden yazıyorsunuz kardeşlerim? Hangi şehirlerdesiniz? Hangi ülkelerdesiniz? Azerbaycan'dan bizi birçok kardeşlerimiz izliyorlar. Avrupa'dan izleyen var. Geçen istatistiklere baktım. Adını sanını bilmediğimiz ülkelerden bile izliyorlar. O nasıl oluyor? Altyazılarla bazen hani size de bir şey ararsınız da bulamazsınız. Bir şekilde denk gelirsiniz ya, altyazıdan altyazıdan izliyorsunuz dostlar. Gayet kolay. YouTube artık teknolojiyi biliyorsunuz ya. Gerçekten çığır açtık mı diyelim. Tabii bu bizim bildiğimiz veya yaşadığımız şu an belki de çok az bir teknolojiden bahsediyoruz ama bizim çağımıza göre güzel ya. Birazcık rüzgar olabilir. Biraz sonra kesilir dostlar. İdare ediverin bakalım azıcık. Sen konuşuyorsun, adam direkt karşıdakinin diline çeviriyor. Değil mi? Bir video yapıyorsun veya ne bileyim bir içerik oluşturuyorsun. Farklı farklı dillere aynı anda çevirebiliyorsun ya. Aslında yani şu teknolojiyi kullanarak para kazanmak mümkün. Ama kolay değil. Genelde size ben de böyle bazen denk geliyorum. O YouTube videolarında, Instagram'da, TikTok'ta, şurada burada yaptıkları o kısa videolarda genelde gaza getirmek için çok kolay, hemen kazanacaksınız falan diyorlar. Kolay değil ama kazanılabilir ya, ne bileyim. Yani farklı dillerde bir sürü bir tane videoyu farklı dillere çevirebiliyorsunuz. Bir sürü içerik var. Onlardan içerik alabilirsiniz. Kopyalayabilirsiniz. İçeriğine birazcık değiştirip biraz konsept katıp kazanmalar mümkün. Özellikle de biraz İngilizce ya da ne bileyim dünya genelinde izlenebilecek içerikler yaparsanız, mesela TikTok'ta falan izliyorum ben. Adam hani hiç diyalogsuz böyle bir kısa bir böyle komik bir durum oluşturuyor. Tamam mı? Bunu gitsen Afrika'dan da izlersin. O senaryoyu anlıyorsun çünkü bir konuşma bile yok. Amerika'dan da izlersin. O yüzden şu sosyal medya işini, teknoloji işini, yapay zeka işini, içerik üretme işini halleden arkadaşlarımız ya da böyle bir fikir istiyorum ben ne yapayım diyen arkadaşlarımız varsa bu konudan yürüyebilirsiniz dostlar. Bak bir sürü hikaye var. Şimdi hangi birini anlatalım? Kafayı çalıştırın. Bunlardan biz aslında para kazanmak da odağınız olmasın. Bir şeyler yapalım odağınız olsun. Ve birçok şey yapmaya başladığınız zaman gerçekten zaten para kazanmaya başlayacaksınız. Biz de yapabilir miyiz? Evet ama benim çok vaktim de olmuyor. Çok fazla artık bizim yaşımızda mı geçti diyelim. Hani eskiler öyle söyler ya. Genç arkadaşlarımıza öğüt vermek babında söylüyorum bunları. İçerik üretmek çok güzel bak.
Sonrasında ne bileyim yazı da olabilir bu. Artık sizin bir yeteneğiniz vardır arkadaşlar. Her insan bir yaratılış mucizesi diyelim. Gerçekten de herkesin bir yeteneği var. O yeteneğini kayıt altına almak, insanlara bir şekilde ulaştır da nasıl yapıyorsan yap. Şu an YouTube mesela onun için bir numara. Çek gönder yani. O kadar çok değişik kategori var ki illa ki senin bir kategorin vardır. YouTube'da yapamıyorsan başka platformda yap. Ve ama önemli olan bir tek nokta var. Keyif almak. O işi yaparken keyif alırsan uzun soluklu bir şekilde yapmak. Zaten bütün o insanların başlayıp becerememesi uzun soluklu yapmamasından. Çünkü atıyorum adam YouTube'a başlıyor. 3 tane video yapıyor, 5 tane video yapıyor. Zormuş kardeşim bu diyor. Halbuki zor değil ama ne bileyim keyif almıyor demek ki. Sürekliliği sağladığın işte başarılı oluyorsun. Bu YouTube olur veya iş hayatındaki başka bir iş olur. Oradan oraya, oradan oraya falan değil. Bir konuda uzmanlaştığın an ne yapıyorlar hemen? Şu işin uzmanı şudur. Haber programlarında bile böyledir değil mi? Para bir şekilde geliyor. Neyse hocam nereden girdin, nereye gittin diyorsunuz. Hemen uygulamalarımıza biz bir bakalım. Boş muhabbetler videomuz bu. Yeni gelen arkadaşlar belki garip gelmiş olabilir ilk defa izliyorsanız. Biz böyle bazen sohbet ederiz havadan sudan. Uygulamalarımızdan bahsederiz ve yürüyüşlerimizi bitiririz. Şu an bir yürüyüşün tam ortasında mıyız? Enerjimiz bitmiş. 15 enerjiyi birçok kez durdurarak yürüdüm. Çünkü biliyorsunuz Turing Score muhabbeti var. Ve bunu aşmak için Stepn'de tavsiyelerden birisi bolca hatasız yürüyüş yapmak. Zaten bana uzun zamandır bot vermiyor da ben 15'i 1 enerjide, 2 enerjide, 3 enerjide durdura durdura yürüyorum ki ne oluyor? Sıkıntısız, olumlu yürüyüşleri bitirmiş olmak. Mesela o şartı sağlıyoruz falan. 15'te 1 yapmaktansa böyle ben parçalara bölüyorum. Bu şekilde ilerliyoruz. Stepn'de güzel bir haber var. Nereden göstereyim size? Twitter'dan göstereyim. Twitter ve Telegram hesaplarımız aşağıda açıklamalarda var dostlar. Oradan bakabilirsiniz. Bildirimleri açarsanız karşınıza direkt düşer. Böyle önemli güncellemeleri sizinle paylaşıyorum. Mesela burada ne demişiz? Şimdi eskiden biliyorsunuz Stepn'de şöyle bir hikaye vardı. Sen aile üyelerinle mesela hanımınla, annenle, çocuğunla, mocuğunla yürüyorsun yan yana. Herkeste ayrı telefon var. Aralarınıza mesafe bırakmanız gerekiyordu. Tamam mı? Çünkü bir kişi hani eline telefonu aldı da onunla yürüyor gibi algılanmasın diye aranıza mesafe koyacaksınız ama gerçekten böyle bir senaryo olduğunu düşünelim. Sen eşinle yürüyorsun mesela, araya birkaç metre koyacaksın. Nasıl yürüyeceksin kardeşim? Öyle saçma sapan bir şey olur mu? Bu artık bu şart kalktı. Tamam mı? Yan yana yürüyebilirsin diyor. Birden fazla kişi. Tabii burada aklımıza şey de geliyor. Ya birden fazla kişi madem ki yan yana yürüyünce sorun olmuyor. Bir kişi de telefonu cebine hani 3-4 tane koysa sorun olmaz mı acaba? Yani olmaz gibi benim buradan anladığım öyle anlaşılıyor. Hani o kadar net böyle bir teknoloji GPS olarak görüyorlar mıdır? Yok kardeşim sen aynı kişinin üzerinde bu telefonlar diyebilirler mi? Belki diyebilirler. Hani bir iki telefon için bence demeyecekler. Belki şöyle bir şart ya da bir formül yazmış olabilirler. Ya kardeşim tamam hadi bir iki kişi de sorun değil de 5 tane telefonla yürüyorsan sen onun da GPS'i az çok belli olur değil mi? Aynı adamın üzerinde 5 olmaz. Yan yana falan olur.
Oradan falan bir yakalanma olabilir. O yüzden çok abartmadan bence 2-3 tane telefon için artık önemli değil demek istiyorlar. Ben öyle anladım. Şu an bizim Turing skorumuz düşük. Turing skoru nedir? İşte bu bot mod algılıyor seni ve Turing skorunu düşürüyor. Ve ondan sonra transfer yapamıyorsun. Ayakkabı satamıyorsun falan. Demek ki ne olacak? Bizim bu Turing skoru artık aynı telefonla, yani bir kişi de birkaç tane telefonla yürüsen de çok sorun etmeyeceği için yavaş yavaş düzelecek diye düşünüyorum. Bunu düzeltmenin biliyorsunuz yöntemini o ayrı video yapmıştık. Bolca yürüyüş yapmak, sorunsuz yürüyüşler yapmak. Bana da soranlardan bu haberden sonra bazı arkadaşlarımız sordu. Abi bir kişi birden çok telefon hani yasak değilmiş gibi anlaşılıyor buradan. Öyle anlaşılıyor evet. Bakalım zamanla göreceğiz. Bizim önce şu Turing skorumuz bir düzelsin. Bakalım sonrasında ne yapacağız? Belki hani bir kişiye yani biraz uğraştırıyor, tamam mı? Hem para yatırıyorsun, ediyorsun. Sonra da sıkıntılar olursa canınız, başınız ağrıyor falan. Ama gerçekten aile üyeniz mesela oğlunuzla yürüyebiliyorsanız güzel olur ya bence. Ona da bir hesap açarsınız. Beraber yürürsünüz. Bir etkinlik olur. Süreyi de ona göre, enerjisine göre ayarlayabilirsiniz. Bu Stepn'deki önemli bir gelişmeydi. Bakalım demek ki adamlar kendilerine güveniyorlar. Bir kişi birden fazla alırsa ya çözeriz ya da önemli değil gibi ben öyle anladım. Evet, başka Stepn'de bir şey var mı? Ya Stepn'de çok etkinlik yapmaya başladılar. Bir de ben bu bütün uygulamalar için söylüyorum bunu. Hani o ana uygulamanın dışında başka bir şeylerle uğraştırdığı zaman beni canım sıkılıyor ve hiçbir şey yapmak istemiyorum. O yüzden bu diyor ki şu an FSL'ye git, Moar'a git, cüzdanı bağla, etkinliğe katıl, o parayı oraya gönder, bilmem ne yap. O yüzden beni bir tık uğraştıracak etkinliklere hiç girmiyorum. Siz takip ediyorsanız onlara bakabilirsiniz. Superwalk'ta da mesela bir Super Z diye bir şey çıkardı. Onu da söyleyeyim. Onu da beğenmiyorum yani. Beni başka bir şeyle uğraştırma kardeşim. Ben Stepn'le ilgileniyorum, tamam mı? Ha, adam sana demiyor yani illa ki onları yapmak zorundasın ama etkinliklerle bir şekilde önüne getiriyor. Superwalk'ta da Super Z diye bir şey çıktı. Ne gerek var kardeşim Super Z'ye falan. Direkt yapıştır gitsin. Tamam mı? Oyun içindeki şeylere odaklan gibi. Neyse ama yine de çok basit olan şeyler olursa da mesela diyor ki beğeni yap, retweet et. Sana FSL'den, Muar'dan, bu Stepn'in işbirlikçi aynı şirket zaten. Bir şeyler veririz diyorsa böyle basitse yine de önünüze düşürmeye çalışıyorum. Onlar da Telegram ve Twitter'dan atıyorum dostlar. Stepn'de başka bir şey yok. Şöyle şunları ben ekrana yapıştırıyorum. Eskiden beri kalma bir alışkanlığım. Bu arka planda moonwalking hatasına girebiliyor. Sanırım hala giriyordur. Uzun zamandır ben böyle yaptığım için fazla karşılaşmadım. Belki onu da birazcık düzenlemiş olabilirler. Şu hani anti-cheating olaylarına fazla odaklandılar ya. Dolandırıcılık, molandırıcılık. Moonwalking'e de gerekli gereksiz giriyor. Mesela onu da düzelt kardeşim. Git Moar'la, FSL ile onunla bununla uğraşacağına senin elinde güzel bir uygulama var. Bunları geliştir. Oyunun içinde bir şeyler yap falan. Ben öyle düşünüyorum yani.
Neyse hocam ne diyorsun, hadi geç başka bir şeyler anlat bize diyorsunuz. Superwalk'u anlatayım o zaman. Enerjimiz bitmek üzere. 19 tane kelebek düşürmüşüz. Bakalım bir sonraki etkinliği herhalde at kafası etkinliği olacak. Kelebek at kombinasyonu yapacağız. Bakalım. Bunun videosunu yapmıştım. Konuyu hiç bilmiyorsanız şu diğer telefonumdaki step'ini bir durdurayım. Bir daha başlatayım. Onda da enerjim bitmek üzere. Oradan izlersiniz. Bu kelebeklerle marketten bir şeyler alınabiliyor. Olayın özeti bu. Superwalk bunu zaman zaman yapıyor. Bazen kelebek düşüyor. Bazen başka bir şey düşüyor. Ve marketten alışverişler yapıyorsun. Güzel oluyor. Title yükseltmede falan kullanılabilir. Superwalk'a ilk defa görüyorsanız ya da temel seviyede bir ayakkabı alıp başladıysanız her şeyi anlattığımız videolar var dostlar. Oynatma listesine girip oradan bakı bakı verin. Tamam mı? Superwalk'ta ayakkabı veriyoruz. Twitter'dan çekiliş tweetini bulabilirsiniz. Telegram'da da paylaştık. YouTube'da çekilişin videosunu yaptık. Onun altına çekiliş tweetini koyduk falan. Her yerden bulun, katılın dostlar. Bir tane ayakkabı vereceğiz ya. 12-13 dolar falandır. İstersen yürürsün, istersen satarsın. Tamam. Ne zaman yapacağız? 27 Nisan. Zamanı geldi mi kardeşim? Allah Allah. Dur bakayım. Bugün ayın 26'sı. Aman tanrım. Aman tanrım. Yarın çekiliş var o zaman dostlar. Hadi bakalım. Bugün katılın. Yarın belli olmaz. Belki sabah, belki akşam çekeriz, tamam. Bir hafta geçivermiş ya. Bir hafta süre vermiştik. Superwalk'tan bir ayakkabı ayarlamamız lazım. Çünkü burada fazla ayakkabımız yok. Marketten alır göndeririz ya. Sıkıntı yok. Tamam. Burada da ne kazanıyoruz? Pointleri kazanıyoruz. Onlar da saat 18'de Walk'a dönüşüyor. Walk'un fiyatına bakarız şimdi. Şimdi piyasa biraz aşağı gitti herhalde. Ben de yürürken öyle bir yalandan baktım. Şimdi beraber en sonda, videonun sonunda bakarız. Walken'da söyleyeceğim bir şey yok. Aslında Walken'a girmeye gerek var mı? Dün birazcık bahsettik. Market fiyatlarına baktık. Çok bir değişiklik yok. Ben de PvP'ye yapmaya da üşenmeye başladım artık. Rankımı genelde 10'da tutuyordum. Hani bir geliştirme olursa hemen oyuna dahil olabilelim diye. Ama şu aralar üşendim birazcık. Açıkçası öyle. Rankımız 1 falandır. Çünkü istersek bunda hani bir geliştirme oldu desek 1-2 günde hemen rankımızı 10'a çıkartabiliriz. Çünkü ben diğer bütün şartları sağlıyorum. Sadece PvP modunda şurada yarışma yapmamışımdır. Bir de füzyon yaparız. Bir günde hemen hallederiz ama bir gelişme de olacağı benzemiyor. Koskoca dev gibi uygulama resmen çöküp gidiyor be kardeşim, bir müdahale edin, bir şeyler yapın diye buradan uyarımızı yapalım. Herkes de bizi dinliyordur zaten, değil mi? Telegram'ı da açmışken bir gösterelim ya. Ha, Telegram'da Catizen'i açalım ya. Catizen'in Telegram'ın içinde olduğu için midir nedir? Hep unutuyorum ya. Hadi play game diyelim. Bunu da ayrı videosunu yaptık. Detaylı anlatım videolarını yaptık. Son bir paylaşım yapmışlardı. Bilgilendirme. Ondan bahsettik. Dediğim gibi hesapları takip eden arkadaşların önüne tıkır tıkır bu bilgilendirmeler düşecektir. Burada da bizim bu kedilerden dediği gibi bir arkadaşımızın kurtulamıyoruz hocam demişlerdi. Gerçekten kurtulamıyoruz. Bakalım kedilerden devam. Kedilerimizi yükseltiyoruz. Paraları emcüklüyoruz ve Ne yapmış oluyoruz? Airdrop için hazırlık yapıyoruz. İleride de bu oynarken de kazanmaya dönüşecek. O zaman da belirli bir pozisyonumuz olacak. Oyunu biliyoruz, konsepti biliyoruz. Bir süredir hazırız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Belki yatırım yapılabilir. Şu an benim buna yaptığım tek yatırım şuraya 15 dolarlık auto motorunu, botunu almak. Onun dışında enerjimiz bitti Superwalk'ta yukarıda. Başka bir şey yapmadık. Öyle kendi kendine takılıyor. Şu an evde bilgisayarda açıktı. Ben buradan mesela girince onu devre dışı bırakıyor. Çok önemli değil. Açık tutmasanız da olur. Zaten paralar birikiyor. Açtığınız zaman tık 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 yükseltirsiniz. Ama şu airdroplar falan düşmemiş olur. Çok önemli değil. Konuyu hiç bilmiyorsan videosunu izlersin. Aşağıda açıklamalarda bunun linki de var. Tıkla hemen Telegram'dan açılsın ve başla. Telegram'ınız hiç yoksa güzel, güvenilir bir uygulama. WhatsApp'a benziyor. Oradan hemen indirip Play Store'dan oyuna başlayabilirsiniz. Buradaki amacımız airdrop kazanmak. Haziran ayı gibi airdrop bekliyoruz. Benim davet kodumla girerseniz 3 tane balık veriyor. 3 tane de bana veriyor. Çok önemli değil ama bir yerden başlayabilirsiniz. Tamam. Biz şimdi Platinum Link'e gelmişiz. Ama ilerleme çok yavaşladı. Neredeyse ilerlemiyoruz yani. 30 binlerden 25 binlere 2-3 günde anca gelmişiz. Bundan önceki ligleri hızlı bir şekilde geçmiştik. Burada artık işler biraz daha böyle para yatırmaya falan dönüşüyor sanırım. Bundan sonrakiler birazcık daha oyunu ciddi anlamda oynayan, airdrop amaçlayan insanlar olabilir. İstersek biz de hızlıca en üst lige gidebiliriz. Birazcık paraya bakıyor bu iş. Ama bir böyle ilerleyelim bakalım. Gelişmeleri görelim. Neler olacak? Ben sizi bilgilendireceğim. Tamam. Şuradaki quest'teki tıkladığınız zaman orada bazı görevler var. Onları da yapmayı unutmayın dostlar. Basit görevlerle balık veriyor falan. Öyle işler devam ediyor. Tamam. Başka şunun bitti. Bunu da at. Stepn bitti mi? Bunda az bir enerjimiz kalmış. Başka piyasalarda bakıp videomuzu bitirelim. Piyasalar biraz kötü gidiyor ha. Tam böyle şey, ne derler? Dolandırma havası. Aşağı yukarı aşağı yukarı. Yeni gelenler, panik yapanlar, ya bu daha da aşağı gidecek diyenler, satanlar, matanlar, ortalık allak bullak olur. Genelde sistem böyle çalışır zaten. Eskiler biliyor. Değişime göre bir sıralayalım ve görelim. Şimdi Bitcoin çok aşağı salmamasına rağmen altlar bayağı ezildi. Demek ki bir de Bitcoin aşağı gitse ortalık kan gölü olacak. Ama kriptoyu eskiden beri bilenler bilir. Bilmeyenlere de bir söylemiş olalım. Dostlar, çok hızlı düşüşler gelir doğru ama yükseldi mi de hızlıca toparlar. O yüzden siz yapacağınız şey panik yapmamak. Bu kriptodaki en önemli şey sabırlı olmak ve panik yapmamak. Güvendiğiniz bir coinse düşünce hemen satmayacaksın. Ya da ne bileyim işte birkaç strateji var. Biraz kar gördüğün zaman biraz kar alırsan aşağı düştüğü zaman tekrar alım yapabilirsin. Ortalamanı o şekilde ayarlayabilirsin. Ya da yok abi ben uzun vadeli hiç bakmıyorum ben grafiklere diyebilirsin. Bu da bir çözümdür. Birçok yöntem var, onları da zamanında anlattık. Ama panik yapıp zarar etmeyin yani.
GMT 24, en azından oyunun tokenlerine bakalım. Walk 40, Walken 46, Clay 18, GST 34'lerde. Bitcoin'e bir bakalım. Solana'mız 141'lerdeymiş. BNB 598. Bitcoin nerede? 63 800. Yani Bitcoin'e baktığın zaman hareketleri çok normal. Atıyorum 70'e doğru gitti. 60'a mı inmesi zor yani? Ya da 50'ye, 48'e, 45'e inmesi mi kötü? Yani Bitcoin olunca böyle bir şey düşünüyoruz. Halbuki normal bir coin olsa 60'tan 50'ye de düşer, 40'a 30'a da inerdi değil mi? Birçok altcoin öyle olmadı mı? Ama Bitcoin daha böyle bir hacimli olduğu için ya da ne bileyim bizde öyle bir etki bıraktırdığı için hiç böyle inmemeliymiş gibi. Tamam diyorsunuz ki Bitcoin insin hocam, sorun değil de bu altcoin'ler de çok fazla iniyor. Ya bunun da işin şeyi o işte. Keyfi orada. Tamam mı? Düştü mü çok düşüyor, çıktı mı çok çıkıyor. O zaman Bitcoin al kardeşim, kafan rahat olsun istiyorsan. Al işte 60'lara, 58'lere düşünce al mesela, orası önemli bir nokta. 48'e alım emri ver, sabır edebiliyorsan al sana kazanç yöntemi. Düşmezse ne olacak hocam? Düşmezse düşmüyor işte. Basit bir formül olsaydı herkes zengin olurdu değil mi? Neyse hocam, hadi bakalım. Bugünkü videomuzda zengin bitirişiyle şak diye bitiriyoruz. İyi akşamlar, kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.